Yıldırım Team'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlerle yepyeni bir seriye başlıyoruz. Serimiz e, böyle bir adada yaşayacağız arkadaşlar. E, böyle adaları gezeceğiz. Bu adada bir e, yaşam kuracağız. Onun gibi bir şey. E, beş on tane mine ağaç aldım elime hile yaparak. altmış dört tane de kemik tozu. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Bir de elime tırmık falan aldım. Yapayım. Tamam. Şöyle. Tamam. Şimdi tarıma başlayalım. Şöyle. Toprak alalım biraz. Altı tane yeter yani artık. Şöyle hemen yapalım. Bir tane çıkmıştı sanki. Hı. Şöyle. Madenimiz var mı? Of. Evet, madenimiz var. Madenimiz bayağı büyük. Ya ben her şu videonun süresine baktığımda zaman Minecraft donuyor ya. Şöyle.
Kemik tozunu fazla kullanmayacağım. Yani anlatamam ki. Kemik tozunu fazla kullanmayacağım arkadaşlar. Ağaçların büyümesinden. Bak şurada bir ağaç büyümemiş. Oh. Üç tane daha şuralarda kazayım. Evet, üç tane bize yeter. Beş tane de torcumuz var. Şöyle. Son e, bir de yatak koydum. Beleşe. Burada hiç koyun yoktu. Ben de o yüzden arkadaşlar iki tane yatak almışım. Ana. Ne yapalım? Yani biz de şöyle yatalım. Tam dağın karşısında. Azıcık ağaç kazalım. Hı hı. Şöyle güzelce. Daha deminki şeyden özür dilerim. Güzelce. Hı. Craft. Şöyle koyalım. Şöyle kazalım. Bir de şey yapalım, sandık yapalım arkadaşlar. Bir tane. İnekler gitmeyin. Gelin. Gelin lan. Gelin lan, gelin gelin. Pişt. Gel. Gel sen de. Sen de gel inek. Gel. Gel lan gel. Gelin.
Gelin lan gelin. Gel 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 gel, hadi sen de gel. Gel lan. Hı. Gelin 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 gel lan gel. Neyse arkadaşlar, burada bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.